Yaptık Oldu. Yeni nesil internet televizyonu.
Reformer Pilates dediğimiz olay aslında tamamıyla bir konsept. Yani insanın ruhu ve bedeniyle arasındaki uyum. Yani aslında insanlar bedenleriyle şekilleniyorlar. Ama nasıl? Ruhlarının sinyali. O sinyal ruhundan bedenine aktığında zaten beden bütün cevapları veriyor. Aslında bakarsa insan geldiğinde sadece şunu söylüyorum. Senin bedenin bana ne diyor? Benim öncelikle baz aldığım kısım bu. Yani önce insan bedenini dinliyorum. Ve bunu dinlediğim doğrultuda ona gerekli cevabı gerekli şekillerde terimsel olarak zaten açıklıyorum. Bunun çok çeşitli yöntemleri var. Beden ve alan akışında, o enerji alan akışındaki kişinin ne kadar rahat, ne kadar karşısındakini algılayabiliyor ya da hangi durumlarda bir kırılma noktaları var. Ben bunu totalde zaten bedenine baktığında beden diliyle çözebiliyorum ve ona göre bir yaklaşım bulunduruyorum. Önce duyuyorum zihnini, zihninin yansıttığı bedeni ve o esnada kişi zaten gerekli gereksiz en uç ya da en dip fark etmiyor. O akıştaki alanda sadece sessizlikle bir aynalama yaparak dinliyorum ve bu bütünlükte de zaten olayı birleştiriyorum. Güven bağı, güven duygusu. Çünkü insan ancak güvendiği alanda potansiyelini yaşar. Yani şu alan totalde aslında insan demonstration alanı. Yani hayatta kendim için ne yaptım? Hayatta kendi alanımda nasıl nefes aldım? Ben buraya girdiğimde neler yapabilirim? Nasıl yaşarım? Yani kilit kelime nefes alış. Ve insan nefes aldığında dönüşür. Nasıl ki böyle boğazımıza bir şey tıkanır, böyle derin bir nefes çekeriz. Onun gibi betimleyebiliriz. Yani hayatı boyunca alamadığı o nefesi böyle özgür hissettiği alanda ve güven doğrultusunda bu kapıdan içeri girer. Kimliğinin bir önemi yoktur. Çünkü biz her türlü, her çeşit halini değerlendiriyoruz.
Yaptık Oldu. Yeni nesil internet televizyonu.